Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl logo yapacağınızı öğreteceğim. Logo yapacağınızı öğreteceğim. Profil logosu olabilir. İşte YouTube'da şey olarak kullanabilirsiniz. Buradan FF Logo Maker'a giriyorsunuz. Buradan Creator diyorsunuz. Sonra istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Buradan ben bunu seçeceğim. Bunu seçtikten sonra bunun boyutunu ayarlıyorsunuz. Bunun boyutunu ayarladıktan sonra setting seçersiniz. Bu logonun <clears throat> rengini değiştirir. Kötü olur yani. O yüzden bunu ellemeyebilirsiniz. BGS derseniz de direkt arka planını verir size bunun. Color derseniz, Gradients derseniz de iki arka plan yapabilirsiniz. Mesela şu an deniyor mesela. Deneyelim. Şu an iyi olmadı mesela. Böyle böyle kendi arka planınızı oluşturup mesela böyle iyi. Bunu yaptıktan sonra biz şunları çok ellemeyeceksiniz. Bunu yaptıktan sonra buradan mesela güzel bir şey seçelim. Ne yapalım? Bunu seçtikten sonra. Bunu çok şey yapmayacağım. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz zaten. Sonra save ediyorsunuz. Save dedikten sonra indiriyorsunuz. Bu videoda böyle olsun. Ne diyelim? İnşallah yararlı olmuştur sizin için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.